Muito disputado, mas conseguimos o que queríamos, que era a vitória, e tiramos um pouco esse peso que a gente estava em cima e se nota no vestiário todo mundo feliz e cantando, isso é maravilhoso pra gente.
Çok zor maç oldu bizim için. Çok çekişmeliydi maç. Bu üzerimizden bu ağırlığı atmış olduk. Soyunma odasında maçtan sonraki mutluluğu futbolcuların yüzünde görünce tabii benim için de çok mutluluk oluyor. Çok önemli maçtı.
Evet, sorular. Buyurun Kenan abi.
Şimdi hocam dedi ki biz ilk yukarı doğru oynayacağız dedi. Bu hafta gerçekten tam dananın koptuğu bir maçtı. Aslında rakibiydi Akhisar'ın. Fakat forvet biraz önce Sayın Özdilek geldi. Benim oyuncularıma verdiğim taktiği uygulayamadılar ve pasif kaldılar dedi. Akhisar'ın da oyun düzeyini nasıl buluyor?
O outra equipe chegou também, as programações ele passou, a tática ele passou, que os jogadores não conseguiram utilizar no campo, ficaram muito passivos da outro time. Você passou coisa certa para o seu jogador? Você acha que eles jogaram bem no seu pensamento?
O mais importante não era jogar bem, era a motivação. Essa motivação eles tiveram do começo ao fim. Isso foi falado durante a semana, que nós tínhamos que nos motivar um pouco mais e ganhar. E foi isso que nós conseguimos. Estar motivados e concentrados para ganhar. Fizeram o que eu pedi.
Bizim için önemli olan, ben futbolcuları hafta başından beri motive ettim. Bu maçı hazırladım. Bu motivasyon tabii futbolcular çok önemliydi. Kendilerine güven kazanmaları için önemliydi. Bunu sahada maçın 90 dakikası gerçekleştirdiler. Bu motivasyonu sahada tuttular. Bu da galibiyeti getirdi bize.
Hocam 6 puanlık bir maçtı bu. Haftaya da Fenerbahçe'de maçı var. Yani alttan çıkış için önemli bir sonuç değil mi?
Um jogo importante essa, de 6 pontos. Agora semana que vem vamos jogar contra o Fenerbahçe.
Deixa a gente desfrutar um pouco dessa vitória.
İlk önce şu galibiyetin bir tadını çıkartalım. Ondan sonra
E contra o Fenerbahçe vai ser um jogo maravilhoso.
Hocam
É um jogo que qualquer jogador quer jogar.
ne söylüyor?
Fenerbahçe'ye karşı çok mükemmel bir maç bizi bekliyor. Her futbolcunun oynama isteği olacağı bir maç olacak.
Kız uğurlu mu geldi?
Ela trouxe sorte para você?
Já sempre me trouxe sorte.
Her zaman bana uğurlu geliyor.
Adı neydi?
Mariana. No, Manuela.
Não, X, Manuela.
Manuela.
<laughs> Mariana não.
Mariana.
Hocam bugünkü hakemin nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir penaltı, bir gol, bir de Gekas'ın offside verildi. Ve bu hakemle de 4 maçımıza çıktı.
Como você pensa? Esse juiz já quatro vezes apitou nosso jogo.
Aham.
Não deu pênalti, deu um offside, aquele lance de marcar e um gol cancelado para Gekas.
Uhum.
İkinci sorum.
Esse ali, esse. Ah.
İkinci sorum. Bu hakem 4 maçımıza çıktı. 3 galibiyet, bir beraberlik aldık.
Ele já apitou quatro vezes, a gente ganhou duas, três e um empate com esse árbitro.
Ganhamos.
Três.
Ganhamos três. Então, é um árbitro que traz sorte pra gente também.
O zaman bu hakem de bizim için uğurlu geliyor.
Mas o Ali é um árbitro praticamente FIFA,
Ali FIFA hakemi, FIFA kokart hakem.
nível alto,
Yüksek seviyede bir hakemimiz.
Não é porque apitou hoje, mas eu vejo ele muito concentrado no que ele faz.
Ben kendisinin çok maça konsantre olduğunu gördüm. Hakemler de normal, yani iyi, iyi oyun.
Penaltı.
Penaltı, pozisyonda penaltı için.
Eu não vi ainda.
Gol offside.
Ben daha maçın tekrarını izlemedim. Görmedim o pozisyonu.
Televizyonda baktık ona.
Offside sayılmayan golü.
É que eu não vi
Offside sayılmayan gol var.
Offside, aquele gol que foi cancelado do Gekas.
Gekas'ın attığı gol.
Então, é que eu não vi as jogadas ainda pelas imagens, eu não cheguei a ver. Difícil falar sem ver.
İzlemeden bir şey yorum yapmayayım. Çünkü cidden maç özetini izleyemedim daha.
Hoje nós ganhamos.
Bugün önemli olan kazandık.
Gekas'ı ikinci yarı yanına çağırdı, bir şeyler söyledi golden sonra.
Você falou com o Gekas depois do gol.
Yani
Tá tranquilo.
Her şey yolunda, sıkıntı yok.
El kaldırmıyor mu?
Motive ettim sadece diyor.
Hocama öncelikle hafta içinde yapmış olduğumuz ziyarette taraftarlara 14 Şubat'ta bir Sevgililer Günü hediye edeceğiz demişti.
Você tinha falado para a torcedor.
O hediyeden dolayı teşekkür ediyoruz taraftarlar adına.
Você tinha falado para o torcedor dia 14 vai dar presente da namoradas para agradecendo por isso.
É verdade. É verdade. Feliz Dia dos Namorados.
Bir ikinci sorum
Herkesin sevgililer kutlu olsun.
önümüzdeki hafta yıllarca formasını giydiği Fenerbahçe'ye karşı oynayacak. Duygularını alabilir miyiz onunla ilgili?
Quais seus sentimentos da semana que vem quando jogar contra o Fenerbahçe? Sua camisa do Fenerbahçe há 11 anos.
É, eu gosto desse tipo de jogos.
Yani bu tür maçları seviyorum.
São jogos que o jogador está motivado, sai concentrado, sai para ganhar.
Bu tür maçlarda futbolcular daha çok motive oluyorlar. O kazanma ruh isteği oluyor. Kazanma isteğin yanında oynamak istiyorlar.
Eu espero que a motivação contra Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş seja a mesma concentração de que com Kasımpaşa, Konya, Gençlerbirliği. Essa motivação que eu preciso no meu time.
Ben umarım futbolcularım büyük takımlara karşı Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'a karşı gösterdikleri motivasyonu, konsantreyi diğer takımlara karşı da göstersinler. Kasımpaşa, diğer Karabük tüm takımlara.
Evet, son soru.
Şimdi hocam devamlı pozitif düşünerek Avrupa'ya katılacağımızı böyle çok büyük bir moral aşılıyordu hem camiamıza hem tabii taraftara, futbolculara.
Sempre pensando positivo, falando que vai concorrer dando muito pensamento positivo para o torcedor também.
Bu maç dönüm maçı olarak kabul edebilir miyiz?
Esse foi uma nova podemos
Hala böyle iyimser düşündüğünü sanıyorum ama iddialı mıyız?
Vai sempre pensar sempre positivo, tá ainda está apoiando o nosso pensamento da chegar.
Não é só o pensamento positivo, né? É que aí tem grandes profissionais.
Sadece pozitif düşünce değil aslında bu. Çünkü takımda çok kaliteli futbolcular var. Profesyonel kaliteli
Evet.
São pessoas muito sérias, profissionais de alto nível.
futbolcular var.
Yüksek kaliteli futbolcular.
E sofrendo por não ganhar jogos. Foram 13 jogos sem ganhar.
13 maçtır kazanamamanın verdiği acı var futbolcularda.
Não coloco culpa no outro treinador,
Yani diğer hocaya suçlamak istemiyorum çünkü ben bütün herkese aynı saygı duyuyorum.
porque eu sou muito respeituoso. Eu sou muito profissional e respeituoso com os adversários.
Ben rakip takımlara karşı her zaman saygılıyım.
Mas o meu time merece.
Ama benim takım bugün galibiyeti hak etti.
Depois da derrota contra o Sivas, a gente ouviu muitas coisas ruins.
Sivas maçından sonra bana ve takımıma kötü şeyler söylendi.
De pessoas de alto nível, profissionais também.
Profesyonel, yüksek kalite profesyonel hocalardan ya da futbolculardan.
E sempre tem que ser, quando se perde, tem que ser inteligente e aceitar.
Kaybettiğin zaman akıllı olman lazım ve rakip takıma saygı göstermen lazım.
Tem que ser cavalheiro, respeituoso.
Centilmen ve saygı göstermen lazım.
Hoje eu ganhei, mas eu quero felicitar o treinador e o Kayseri pelo bom jogo que fizeram.
Ben bugün kazandım. Buradan Kayseri Erciyes hocasını bu iyi oyun için kutlamam gerekiyor.
Eu perdi contra o Sivas.
Kutluyorum. Ben Sivas'a karşı kaybettim.
Eu perdi contra o Sivas.
Ben kaybettim.
E os comentários de alguns profissionais não foram adequados com a carreira que teve.
Bazı profesyonel kişilerin yaptığı yorumlar, gazetelerde çıkan yorumlar kendilerine yakışmayan yorumlardı.
Não me incomoda, me dá pena.
Bu beni sadece rahatsız etmiyor ama acıyorum onlara.
É, porque quando eu perco, eu vou lá e falo parabéns.
Ben kaybettiğim zaman da gidip rakip takımın hocasını kutlarım.
Não vou lá e começo a bater mais para empurrar para baixo, entendeu?
Ben oraya gidip daha aşağı çekmem takımı.
Então isso é para se pensar.
Bunlar diğer hocalar için düşünmesi gereken şeyler.
O futebol turco é de alto nível.
Türkiye'de futbol yüksek kalite futbol oynanıyor.
E as crianças que gostam de futebol
Çocuklar da çok seviyorlar futbolu.
querem ouvir treinadores, jogadores dar boas declarações positivas. Na derrota, na vitória e na derrota.
Yani maçı izleyen taraftarlar, çocuklar kazansalar da kaybetseler de hocalardan ve futbolculardan pozitif şeyler duymak isterler.
Então hoje eu ganhei com o meu time, mas felicito ao contrário, que dificultou muito com o meu time hoje.
Ben bugün kazandım takımımla. Ama rakip takımı da kutlarım. Çünkü bizi çok zorladılar. Kazanmak zorladılar.
É um time muito bem organizado. Tá?
Teşekkürler.
Tebrik ederiz.
Tebrik ederiz.
İnşallah sizin dediğiniz gibi olur.
Se Deus quiser vai dar certo que você falou.
Ligde kalırız. Hatta daha üst sıralarda yer alırız.
Vamos subindo.
Yavaş yavaş çıkacağız.
Vamos subindo. Obrigado.
Teşekkür ederim.
Başarılar.
Rakibi tebrik ediyorum. Aslında saha çok oynamaya müsait bir saha değil. İşte bu tür müsabakalarda duran toplar oyunu belirleyen unsur oluyor. Bakıldığı zaman 0-0 giden, 0-0 bitecek düşüncesinde oyun anlamında da bunu sahaya yansıtan bir görüntü vardı. Oyuncularıma da söyledim, gereksiz faullerden imtina edelim diye kenarlarda. Rakibin o anda bir avantajı var, fiziksel olarak avantajı. Bunu doğru kullandılar. Tabii beklemediğimiz bir mağlubiyet. Rakip gibi gördüğümüz takımlardan birine kaybettik. Evet, moral olarak üzüldük ama Belki oynanmamış 14 tane maç var bizim için çok değerli. Bunların 8'i içeride. Önemli bir avantajımız var. Dolayısıyla evet, bugün moral olarak biraz üzüntülüyüz ama geleceğe yine güvenle bakıyoruz. Dolayısıyla çok üzülecek veya bu üzüntüyü taşıyacak zamanımız da yok. Cuma günü ilk maçı oynayacağız. Dolayısıyla bütün yoğunluğumuz bugün itibariyle hafta sonu oynayacağımız, gelecek hafta oynayacağımız maça bakacağız. Yine söylüyorum, yani rakibi tebrik ediyorum. Biz de kendi önümüze bakmak zorundayız. Bunu söyleyebilirim.
Sorusu olan var mı?
Hakem için bir şeyler söyler misin?
Yok, söylemek istemiyorum.
Penaltı penaltı mıydı?
Bilemiyorum, seyretmedim.
Gol. Offside verildi gol. Gekas'ın attığı gol.
O offside'ti benim gördüğüm.
Televizyonda izlediğimizde.
Bilemiyorum, yok. Sahadan gördüğüm kadarıyla. Penaltı pozisyonunda da çok uzaktım, bilemiyorum. Seyredenler daha sağlıklı kararlar verirler. Tamam, teşekkür ederim.